Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'e sette fanları tarafından muhteşem çiçekler gelmiş oldu. İlk fotoğraftan gördüğünüz gibi Hande Erçel'e yakışıklı bir fanı tarafından gelen çiçekleri kabul ediyor ve muhteşem bir görüntüsüyle gözleri kamaştırmayı başarıyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in Sen Çal Kapımı dizisi 14. bölüm setinden olan muhteşem görüntülerini paylaşmış olduk. Ve fanlarıyla buluşan Hande Erçel herkes tarafından sevilmekte devam ediliyor. Hande Erçel'in muhteşemliği ve olağanüstü olması herkesi hayran bırakıyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti herkes tarafından çok sevildi ve çok beğenildi. Ve onlardan gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmış olduk. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı